Ey bütün zamanların çıldırtan gözyaşları! Ey bütün zalimleri boğacak kadar uçsuz bucaksız deniz! Ey bütün sevdaların sonsuz efkârı! Bak, hala Tih çölündeyiz. Yüzyıllardır beklerken o büyük anı, beklerken denizde kader anı, işte seninleyiz. Yap artık yapacağını. Ey aşkın ayet ayet, ışık ışık her yandaki çehresi, gülümse. Kimsesiz kaldık ey Rabbimiz. Yok mu Ebu Zeran, yok mu hiç kimse? Yeniden Tih çölündeyiz. Ne bıldırcın kuşları, ne kudret helvası, ne bir iz. Ey Hızır, ey Musa'nın asası, ey içimizdeki deniz, ey bütün zamanların çıldırtan gözyaşları! Şimdi bir tek damlanla tufandır yüreğimiz. Şimdi kıyam, şimdi aşk, şimdi secdedeyiz. Bir tek sözün bin yarayı tam deştiği andır bu. Şimdi bütün zamanların birleştiği andır bu. Sonsuzluğun kalbimize yerleştiği andır bu. Şehitlerin olsa da bir daha, bir daha versem dedikleri candır bu. Allah'tan gelip Allah'a giden yoldaki, yolcudaki heyecandır bu. Şimdi bütün yeryüzü baştan başa Kerbela. Şimdi bütün günler Aşura. Aşk için isyandır bu. Ve Bengisu Bengisu Hüseyin'dir, Hasan'dır bu. Selam olsun saf saf duranlara. Selam olsun aşk yalnızca aşkın oluncaya dek birleşsin diye geçmiş ve gelecek sonsuzluğa yaslanıp çarpışanlara.